Zor bir maçtı. İlk yarı çekişmeli geçse de ikinci yarı maçı koparmayı ve maç skorunu farka gitmeyi bildiniz. Genel anlamda maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, dediğiniz gibi ilk yarıda iyi mücadele oldu. İki takım da iyi koştu. İkinci yarı maçı koparttık. Bizim için biraz zayıf rakipti. Daha ciddi rakiplerimizi bekliyoruz. Hedefimiz şampiyonluk.
İnşallah.
Takımda genç arkadaşlarımız da geldi. Onların sayesinde takım daha da iyi oldu. Sözü onlara vereyim. Bu galibiyeti Kıbrıs'ta okuyan Oğuzhan Alemdar kardeşimize armağan ediyorum. İyi akşamlar.
Konuşun beyler.
Benim diyecek bir şeyim yok. Maçı hak ettik. Kazandık.
Kale gel.
Abilerimin ayağına sağlık. Görkem kardeşimi de o topuk golünü hala kendi yorumlasın.
Şey yaparlar ya.
Allah'a şükür iyi bir maçtı.
Şükür namaz kılamış.
Oynadık, kazandık. Biz de kendimize diş bir rakip arıyoruz. Çok varmış öyle konuşanlar. Sağ burada. Herkesi buraya bekleriz.
Bravo kardeşim.
Helal.
Furkan kaleci.
Kale, sen neler düşünüyorsun?
Maç 12-2 bitti. Arkadaşların ayaklarına sağlık. İki gol yedim, mutluyum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Biz de seni.
Buradan kardeşim ayağına bastığı için buradan özür diliyorum.
Ben de senin ayağına bastım, kusura bakma.
<laughs> Teşekkür ederim.
Önümüzdeki maçlar...
İyi maçtı.
Ha.
Rakip arkadaşlara da teşekkür ediyoruz
Pardon.
Önümüzdeki maçlara bakmayacağız artık.
gerçekten. Sıkıntı olduysa bir tartışma falan olduysa kusura bakmasın.
Evet, kusura bakma.
Herkese ayağına sağlık. Herkese başarılar.
İyi akşamlar.
Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.
Allah'a emanet ol.